Herkese merhaba. Spordan geldim. Bir 15 dakika önce ama hiç spordan gelmiş gibi durmuyorum, değil mi? Şöyle dedim hani video çekeceğim. Hani videoyu başlatacağım dedim. Şöyle bir ruj süreyim, yüzüme bir renk gelsin. Ruju sürdüm, sonra dedim ki ya şöyle bir göz kalemi mi çeksem? Göz kalemi çektim. Aa dedim far da olsun. Aa rimel aldık falan. Parfüm sıkmaya kadar gitti. Hatta parfüm bile sıktım. Tam hazırlandım gerçekten. Bu aralarda taktım. Siz de sonraki videomda Ebru işte göz farın, göz makyajı çok güzel olmuş deyince dedim şöyle tekrar bir kalem süreyim. Sevdim, kalem sürmeyi de sevdim. Hem gerçekten böyle gözleri daha iri gösteriyor. Öyle bu arada hava inanılmaz sıcak. Gerçekten çok sıcak. Ben bavulumu açıp kışlıklarımı çıkartmayı düşünürken vazgeçiyorum. Sonra hava bir soğuyor, tekrar ısınıyor falan. Yani kısa kolluyluyum. Bu arada son videomun altına gelen yorumlar için teşekkür ederim. Bu sağlıklı market alışverişi videomdan bahsediyorum. Hatta şey demişsiniz, farklı versiyonlarını da çek. Beni canlı yayından takip edenler Instagram'dan bilir. Orada konuşmuştuk videoyu çekmeden önce. Zaten her marketten çekeceğim. Segment segment gideceğim. Belki Makro Center'e <laughs> kadar gideriz diyormuşum. Yani çekeceğim arkadaşlar. Her versiyonu gelecek, hiç merak etmeyin. Hatta daha aklımda bir şeyler var da spoiler vermeyeyim. Sonra başkaları yapıyor. Yapacak bir şey yok. O yüzden çok bir şey söylemek istemiyorum. Neyse. <laughs> Orta lafımı attım ve konuyu kapatıyorum. Yapacağız bir ara öğün ya zamanı. Dün çok güzel bir yulaf barı yaptım. Hatta üzerine keçi boynuzu falan koydum. Birazcık var ama bugün onu tüketmek istemiyorum. Dün yedim ya onu, ben yarın falan yerim. Şimdi böyle bir fit puding, hatta pratik bir puding. Ama sanırım ben meyveli yapacağım bunu. Hem de birlikte yeriz, tadarız. Sırası video başlıyor. Haydi bakalım. Böğürtlen. Böğürtlen yapacağım, muzum kalmamış. Alacağım. Normalde muzlu yapmayı düşünüyordum. Süt. Olmazsa olmaz. Kakao. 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 Un. Unumu çıkartayım. Arkadaşlar bunu kullanıyordum. Şu keçi boynuzunu kullanıyordum ama yani içinde tatlandırıcı falan var. Hiç memnun kalmadım. Bir aktardan almıştım. O yüzden şimdi ise bu keçi boynuzu Hun markasının Harnup. Bunu A101'den aldım. İçinde sadece keçi boynuzu özü var. Tattım ve tadı çok güzel. Bu bildiğiniz böyle yapış yapış keçi boynuzu, yani bildiğin yapış yapış yapıyor ama bu çok güzel. Ama bitireceğim bunu. Bunu bitirdikten sonra buna başlayacağım. Hatta 10,5 mu 10,95 mi öyle bir şeydi. Bence A101'den alın. Son videomu izleyin. Bundan önceki son videomu izleyin. Orada zaten sağlıklı, uygun fiyata zayıflamanın ucuz <laughs> yollarını anlattım. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, tam buğday unu kullanabilirsiniz. Yulaf unu kullanabilirsiniz. Size kalmış. Ben tam buğday unu kullanmak istiyorum. Bir yemek kaşığı. O kadar pratik bir tarif ki. Sakın.
Ben böğürtlenleri içine atacağım arkadaşlar. Donmuş şöyle böğürtlenlerimi birazcık attım. Şimdi bunu böyle karıştırıp pişiriyoruz. Bu kadar basit. Keçiboynuzu özünü piştikten sonra karıştıracağım. Ben de kendi tadını verecek aromasını. Muzum yoktu ama başka bir zaman muzlu da yapacağım. Çünkü muz da çok yakışıyor. Muzlu puding gibi olur. Onu da çekerim hatta. Şimdi arkadaşlar kıvama bakar mısınız? Böğürtlenleri ezmedim. Ben böyle ağza <laughs> gelsin seviyorum ve çok güzel oldu bence. İstesem parçalardım, yumuşadı da böyle pişirdim ama şu an kısıkta inanılmaz güzel oldu. Şimdi keçiboynuzu özü atacağım tat vermesi için. Bayağı güzel. Bakar mısınız koyuluğa? Ay kokuyu anlatamam. Keşke şu an size kokuyu buradan gönderebilsem. Muhteşem. Şöyle bir buçuk iki dakika daha şöyle kısık ateşte biraz daha bir koyulaşsın. Bir yemek kaşığı keçiboynuzu özünde karıştırayım, tat versin. Siz isterseniz bal da koyabilirsiniz. Size kalmış. Ben keçiboynuzu özü koyacağım. Of çok güzel. Kaseme de tam oldu. Buzluğa atacağım, böyle bir donsun. Ondan sonra böyle içine bakacağız, tadacağız da. Arkadaşlar enfes oldu gerçekten. Şöyle bakar mısınız kıvama? Muhteşem, tam bir puding. Ve ben dayanamayıp parmağımla tattım. Şimdi fotoğraf çekimini yaptım. Instagram'a da atacağım. Şimdi karşınızda bir tadalım ama siz de bir yorumlaşalım. Şöyle bir tadacağım karşınızda da. Ama böğürtlenden tatmak istiyorum. Evet. Benim video çekmemi beklediğiniz için teşekkürler. Yine bir dışarı sokaktan gelen sesler. Şöyle.
Bakın böğürtlerine. Gerçekten enfes. Gerçekten böyle tam bir puding hissi var. Böyle ne çok tatlı ne çok acı, tam ortası böyle biraz bitter de tadı bitterliymiş gibi de geliyor. Mesela geçen gün bir profiterol yedim. Aynı ona benziyor böyle sosu falan. Ve şekersiz. Gayet sağlıklı. Keçiboynuzu özü ve meyvenin doğal şekeriyle tatlımızı bulduk. Ben bayıldım. Şimdi birazcık daha soğumasını bekleyeceğim. Çünkü ben dayanamayıp size hemen <laughs> göstermek istedim. Birazcık soğumaya başlamış. Biraz daha soğusun, ondan sonra şöyle kahveyle çok güzel bir ara öğün olur bence. Bayıldım, mutlaka yapın. Pişman olmayacaksınız. Ben bu farklı versiyonlarını da deneyeceğim. Onları da size göstereceğim. Ha ha, ve ben geldim. Evet, şöyle yapalım. Ben geldim arkadaşlar. Ev turu çekeceğim. Yani inşallah. Ay bunu demekten çok utanıyorum artık. Gerçekten size sürekli ev turu çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim dedim. Bir yıl geçti hala çekemedim ama gerçekten <laughs> çok az kaldı. %80'ini tamamladım. Yani benim bir tane boş odam var. Böyle işte misafir gelince falan kalıyor. Ben dolap aldım. İşte ne bileyim böyle ıvır zıvırlarımı falan koyarım. Şimdi buraya da böyle çok güzel bir turuncu koltuğum var. Öğrenci <laughs> zamanlarımda. Bilenler bilir. Şimdi ben buraya bir köşe yaptım ama motivasyon köşesi olacak. Aynı zamanda mesela burada şey yapmak istiyorum. Böyle işte motivasyon videolarını ya da kilo ile ilgili konuşacağımız konuları ya da dertleşeceğimiz şeyleri falan yapmak istedim. Şimdi şurada görüyorsunuz home yazıyor. Buraya böyle biraz süsledim. Burası gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada da şimdi açımı tam ayarlamadım. Çünkü buraya ona göre ayarlayacağım da. Şuraya da şöyle bir tane siyah demir taktım. Birazdan göstereceğim. Orayı süsleyeceğiz. Şimdi asacağız birlikte. Birlikte süsleyelim istiyorum. Ev turunda görürsünüz zaten ama şu motivasyon köşemi benim güzel dert ortağı kankalarımla birlikte. Size çok güzel dertlerimizi paylaşıyoruz. Çok güzel ortak noktalarımız var. Önceden ben de aynılarını yaşadığım için siz benim dert ortağı kankalarımsınız. O yüzden burası aslında sizin de köşeniz olacak. Böyle burayı birlikte yapalım istiyorum. Ben fotoğraflarımı istemiştim. Çıkarttırdım fotoğraflarımı. Şurada da arkadaşlar şöyle küçük minik mandallar ve böyle işte yani ışık var aslında. Birlikte yapacağız. Şimdi şöyle hem size birazcık fotoğraflarımı göstermek istiyorum. Onlarımızı yad edelim istiyorum. Ben görünce bile hala duygulanıyorum. Gerçekten bu ben miyim falan dediğimde oluyor. Böyle içinde şu anki halim de var. Ailemle birlikte fotoğraflarım var. Mesela şu annemle birlikte Bademli'de denize girmiştik. Instagram'dan bilmiyorum takip edenler. Bunu koydum. Bunu koyacağız. Sonra devam ediyoruz. Şöyle sizi motive sağlasın diye, beni de görünce motive sağlasın diye, nerelerden <laughs> nerelere bu kız geldiğini bilin diye. İşte ben önceden böyle bikini mayo giymek istemeyen, kaçan, ondan bundan kaçan bir kızken şimdi böyle fotoğraflar çekilebiliyorum. Şöyle before after için bakın eski halim yeni halim aynı bluz, aynı tişört. Birlikte böyle motivasyon sağlasın diye açı aynı, her şey aynı.
Bunu yardım. Burada da beyaz tulumlar giymiş bu kız. Ah bu kız neler giyemiyor kendini, <laughs> beyaz tulumlar giyip fotoğraf çekilmiş. Topuklu ayakkabısı da var. Önceden taşıyamıyordu. Bu aynı pozun oturma hali. Gene altlarına da yazdım böyle kilomu falan. Sonra bu çok anlamlı. Eliptiğimle birlikte bir fotoğrafım olmasın mı? En yakın arkadaşım yazdım. Bu eliptik sayesinde de çok kilo verdim. Bana en büyük destekçim kilo verme aşamasında gerçekten. Şurada da spor evde yaparken böyle kameradan çekmiştim kendime. Bakar mısınız? Vazgeçmek yok diye böyle kendi motive sağlasın diye. <laughs> Canım annemle birlikte. Bakın ne kadar böyle bir abiye giymek ve fotoğraf çekilmek. Bu da yeğenimin sünnetinden de. Bu da annemle birlikte salıncak da benim için çok önemli. Önceden açıkçası sığamazdım salıncaklara. Ve herkes böyle hadi gel sallanalım deyince hayır yok ya ben çok sevmem yapardım. Çünkü sığamadığım için. Kilo verince ilk işim salıncağa binmek oldu ve sallanmak. Burada da bakar mısınız belime böyle siyah dar elbiseler giyip fotoğraf çekilmişim. Bu da ayakta aynı şekilde. Burada da eski hallerimi de koydum. Yani motivasyon olsun. Eski yeni before after'ı birleştirdim. Eski halimi koydum. Şimdiki hallerimi koydum. Şöyle güzel bir köşe yapacağız. Burada da aynı şekilde siyah beyaz olduğu için birleştirdim. Bakar mısınız ya? Şöyle beli açık giymek, belini kapatmamak. Burada evden çıkmak istemeyen bir kızken diğer fotoğrafta geçen hafta, 2 hafta önce ormana gidip yürüyüş yapıp doyasıya keyifli bir şekilde günü geçirmek. Gene aynı şekilde zaten fotoğraflarım falan böyle. Normal fotoğraflarım. Şöyle. Normal fotoğraflarımı geçiyorum. Görürsünüz zaten. Bu da ilk saçımı geçenlerde kestirdim ya, arkadaşım çekmişti, onu da koymak istedim. Tarzım değişti. Falan filan. Bakar mısınız bir before after daha. Ne kadar farklı. Bel, bacak, yüz, sima bile değişiyor. Böyle gidiyor. Evet böyle. Bayağı kendi fotoğraflarım var zaten. Şurada da bir before after'ım var. Sonra bir tane daha. Bakar mısınız gene siyah beyaz diye. Burada yurtta arkadaşlar 20 kilo verdiğim halde, yani 20 kilo vermiş halim böyleydi. Ne kadar iriydim öyle siz düşünün. Diğeri de gene açık ve annem ve babam benim mezuniyetimden bir tane de şöyle bir maneviyat bir fotoğraf koymak istedim. Neyse şimdi ben burayı böyle bir süsleyeyim, ondan sonra size göstereyim. Çok güzel, benim için gerçekten çok anlamlı. Yani böyle gurur duydum kendimle. Neyse hadi başlıyoruz. Işık kaybolmadan yapmak istiyorum.
Tam ve arkadaşlar bakın motivasyon köşemize. Bütün fotoğraflar tabii sığmadı. Ama şu an bunlar düzenlenecek. Şu anlık böyle en favori olanları koymak istedim. Hatta altı biraz fazla beyaz. Yani neden öyle koymuşlar bilmiyorum. Yazı yazmadığımız şeylere keşke biraz daha az böyle yapsalardı. Yani kısacası anlatmak istediğim şey şu. Şuradaki mesela beyazları falan keseceğim çünkü çok yer kaplıyor. Daha da farklı, daha da fotoğraflar eklemeyi düşünüyorum. Işığımı da koydum. Bir tane daha var, belki bir ışık daha koyabilirim. Ama inanılmaz güzel. Gerçekten bakar mısınız? Şöyle. Ben mesela arkada duracağım. Şurada beni oturduğumu düşünün. Arkadan hep bu fotoğrafları göreceksiniz. Size de motive sağlayacağına inanıyorum. Şurada işte ailem, annem, geri kalan benim kendi fotoğraflarım ve şuraya daha çok böyle genelde bu taraf <laughs> gözükeceği için daha çok böyle before after ve şu anki halimi koydum. Hatta bakın teklileri de koydum. Yani bu kız şu an böyleydi. Bu kız şu an böyleydi ve şuna çevrildi. Ya da böyleydi, şuna çevrildi. Ya da bu tarzdı, şuna çevrildi. Bakar mısınız? Şöyle bir fotoğraf köşesi oldu. Çok güzel oldu. Ay çok güzel oldu. Bakın arkadan. Şurada oturduğumu düşünün. Arkadan böyle çıkacak. Ben bayağı bayıldım ve sevdim. Sorarsanız nereden aldın diye, şu demiri Trendyol'dan aldım. 20 küsür, 20-30 küsür liraydı. Geri kalanı da Sosyopix'ten yaptırdım. Işığı da Trendyol'dan 10 liraya hem mandal hem ışık aldım. Yani çok çok uygun. Linklerini hatta aşağı etiketlerim olmadı bulursam. Siz de bence hani bu tarz şeyler yaptırarak böyle. Hatta sevdiklerinize hediye bile alabilirsiniz. Bakar mısınız? Böyle sizle konuşacağız. Tabii açıyı falan ayarlayacağız. Arkadan siz de böyle fotoğrafları göreceksiniz. Ben çok sevdim. Bir kapak fotoğrafı alayım hemen kendime. Bu kalan fotoğrafları da arkadaşlar kaldı işte annemle falan fotoğrafım, kendi fotoğraflarım, bunları da buzdolabına asarım, magnet yerine kullanırım. Hatta şöyle şeyler de vermişler. Böyle işte birkaç tanesine yaptım. Duvara da yapıştırmak için. Buradan böyle birazcık minik çıkıyor. Mesela göstereyim bir tanesini. Şöyle, şöyle minik çıkıyor. Mesela şöyle çaprazlamasına yapıp şöyle duvara da asabilirim istersem. Ya da buzdolabına koyabilirim. Bazılarını yapıştırmadan da renk versin diye koydum. Ama dediğim gibi belki fotoğrafların yerlerini değiştiririm ya da biraz o beyaz kısımları kesip bir iki tane daha fotoğraf eklerim. Şimdi birazcık böyle size göstermek için yaptım.